Ya sen bir imparatorluk bakiyesisin. Evvela bunu bir anlamaya çalış ya. Bırak Allah'ını seversen ya. Bu böyle bir kaprisleri veya ne bileyim vesveseleri efendim. Takma kafaya böyle şeyleri ya. Sen burada, epeydir buradasın yani. Sende her şey var Allah'ın izniyle. Her çeşit var, her tür var, her cins var yani. İyi ki de var yani. altmış yıldır takip ediyoruz. Avrupa'da başı sıkışan Türkiye'ye geliyor. Doğumuzdan başı sıkışanlar da Türkiye'ye geliyor. Hatırlayın, Romanya'dan, Bulgaristan'dan, Saraybosna'dan, Yunanistan'dan gelmediler. Geliyor. Niye? Baba sensin. Ev sahibisin. Ağa sensin. Ağaya sığınır maraba. Ne olacak yani? Normal. E doğudakiler de öyle. Geliyor sana geliyor. Suriye, Irak işte hepsi değil mi? Afganistan falan. Senin de başına bir şey gelmek üzereydi. Dışarıya gitmeyi hiç düşündün mü? Aklından geçti mi? Davet etseler gider misin? Hayır. Niye? İşte baba ona diyorlar. <laughs> Ağa terk etmez çiftliği. Der ki üstünde yaşamak kısmet değilse altında yatarım der. <laughs> Tank gelince de. <laughs> Ya babalık yani. Babalık, şemsiye, devlet, toplum, olgu yani her şeyine yansımıştır yani. Unutmak istese de olmaz. Genlerinden gelir. Hafıza kendini hatırlatır yani. Sen eskisin canım ya. Tuğrul Bey'den beri buradayız ya. bin kırktan akan insaf yani. Yani hesap ettim, yetmiş dördüncüsü şu anda devlet başında yani liderlerin. Tuğrul Bey bir, mevcut işte Tayyip Bey yetmiş dört. Eski yani. İşte onun izleri bunlar.